Biri on altı, hangisi on altı?
Öbürü on altı.
Muhteşem güreş burada.
Geçen sene onlar işte şey.
Enes Doğan'la Yunus Emre.
Deste orta boy puanlama saatiniz gelmiştir. Deste küçük ve deste orta boy puanlama saatiniz gelmiştir.
Devam, devam. Üstü.
Başaltı pehlivanları son çağrı, baş altılar.
Arkasına çek, iyi çek boyununu. Çek.
Evet, saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, başaltı güreşlerinde ikinci tur. İkinci turda dört çift pehlivan güreş yapıyor.
Geliyor, dikkat et.
İkinci turda altı çift pehlivan güreş yapıyor. Diğerleri tur atlıyor.
Aferin, devam, devam, devam. Arkasına, arkasına üstü.
Evet, başaltılar, kolları bağlayalım. Allah Allah. İllallah. Muhammedur Resulullah.
Devam.
Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Durma lan. Arkasına üstü.
Davullar, davullar. Baş pehlivanlar saat tam beşte kuranız çekilecektir. Kurallarınızı çekmek üzere er meydanında yerlerinizi alınız. Tekrar ediyorum. Baş pehlivanların kurası saat on yedide, saat beşte çekilecektir. Baş pehlivanlara önemli duyurulur. Mehter vur.
Oturuş yap. Evet, evet oğlum, evet oğlum. Göster sol sahayı. Oturuş yap.
Davullar. Davullar. Er meydanlarının, er meydanının giriş kapısında Yunus polis ekibimizin motorları çok acele oradan alınması gerekiyor. Acil bir durum söz konusudur.
Biri bayıldı mı ne oldu?
Hüseyin Demir.
Yeşil üniformalı görevlilerimiz ve değerli zabıtalarımız. Şöyle bir gelin er meydanına, değerli zabıtalarımız bir gelin. Evet, şu anda er meydanında bulunan sivillerin tamamını çıkarıyoruz. Ve protokol ve tribünlerin önünde oturan pehlivanları çok acele pehlivanların boy salımının yapıldığı yere alıyoruz. Pehlivanlar ve antrenörler şu anda isimleriniz tespit ediliyor arkadaşlar. Lütfen çok acele tribün önlerini boşaltalım. Kule hakem heyetinin sağ tarafını, sol tarafını, davul zurna ekibinin Olduğu alanı çok acele boşaltıyoruz. Kamera kayıtları ile isimleriniz şu anda tespit ediliyor. Kule hakem heyetimiz tarafından cezai işlem uygulanacaktır pehlivanlar ve antrenörler. Bu sizlere yapılan son anonstur.